Paketlerime bakıyorum. Videosu, videosu çekiyorum. Dur ya, ne oldu? Ha, kaç gündür ben size video göndermiyordum. Bayağı bir süre oldu hatta. Bugün size Minecraft videosu göndereceğim. Bugün bu paketimiz Sun ve Dani Break the Wall diye bir adı var. Tamamen ücretsiz. Bunu böyle jetonsuz satın alabilirsiniz. Ben burada bunu kullanayım ya da. Bak şöyle bunu tersten yapalım. Terslemesine yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi terslemesini yapıyorum. Bakalım terslemesi nasıl. Bakın. Böyle bakın şimdi. Yani bakın ters hali bu. Dur abi. Ters hali de bu. Şu şekilde. Neyse ben şimdi bunu göstereyim ama geçelim biz. Bu arada bunlar pulta çok güzel bir şekilde. Hemen başlıyoruz. Bastık. Bu arada ben game mode'da değilim.
Wakey, wakey, sleepyhead.
Ödüm koptu be.
You've been snoring all morning, silly.
Evet. Önce de bu kız çıkıyor ilk önce.
We've already started setting up camp.
Ben ilk önce şuradan bir game mode'a geçebilir miyim abi?
Come on, Chipstick.
Ben bu e, paketi oynadım bir kere. Şimdi buradan ne oluyor ya? Şimdi buradan bir game mode creator'a geçelim. Burada bir müzik sesi var. Durun bir saniye. Evet, bayağı da bu güzelmiş yani. Şimdi biz ilk önce sizlerle birlikte şu sandıkların içine bakalım. Burada iyileştiriciler var. Buradan bayağı bir eşya bulabilirsiniz. Ekmek. Bayağı bir sandık var. Hatta ben bunun içine kırayım. Bir şey yokmuş. Yine bakamam. Bütün sandıklara bakmadan oynarken çünkü. Yay falan filan buradan ihtiyaçlarınızı bulabilirsiniz oyunda. İndirebilirsiniz. Aa, ne? Evet, yine bir anla sağlık iskiri daha. E, sil abi. Size oynayan eşyaları göstereceğim ama ilk önce size oyunu göstereyim. Çok güzel çünkü. Böyle. Evet, güzel. Şuna bakalım. Evet, böyle. Bayağı bir paketim var o yüzden. Bayağı videolarım var. Bununla ilgili siz, size attım. Evet, şimdi burada bu uçağımız var. Bu uçağın içine herhalde bu uçak bir yerde düşüyordu abi. Ben öyle hatırlıyorum. Bu uçak düşüyordu en son ama orasını hatırlamıyorum. Sonra oyun duruyordu. Bunun devamı da var. Bayağı bir. Semendane var mı? Yok mu? Bilmiyorum ama var, evet var abi. abi. Bayağı bir dört tane var. Herhalde zırh yok değil mi daha? Zırh gelmemiş değil mi?
Evet bakın daha hazır yok demek ki Nether güncellemesi gelmeden önce yapılmış. Bu ne? Şey. Neyse biz şimdi bir başlayalım bakın. Ben şimdi anahtarı bulmakla uğraşmayacağım. Anahtarı bulmamız gerekiyor çünkü. Buraya kırıyorsunuz. Burada motor çıkıyor önünüze. Şöyle bunu verebilirsiniz. Bilmiyorum. Bozuk abi. Bakın doktor profesör diyor. Doktor profesör. Yani profesör doktor. Profesör işte ya. Burada işte sana falan bulmamız lazım. Nerede bu? Şimdi biz bu sandığı nereden bulacağız? Arıyorum şu an. Olmadı şeyden şey yapacağım. Biz buradan başlayacağız zaten. Dur burada mı? Yok burada değil. Neden hep aynı sandıklarda aynı şeyler var acaba? Ha, Met the Professor. Şu kırıyorum oraları ama. Şu evin içine bakmadık. Kır abi burayı. Kır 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 kır. Buralara bakalım. Bayağı bir sandık var. Hangisini bakacağım ya? Ha, ha burada.
Professor Chipstick! Sam's awake!
Ya konuşuyorum, sıktım.
I brought him here just like you asked.
Bu mu?
Ah, excellent. We can get started as soon as I piece together these strange symbols.
Bu nasıl bir konuşma ya? Sana hiç uymamış. Sana hiç uymamış bu sesi.
What are they, Professor?
Kim seslendirdi bunu?
Why, the reason we're here, of course. We've been exploring the Lost Jungle for almost two weeks now, with no sign of the hidden temple.
Bu ne yazıyor? İngilizce.
Legend says it shall only appear to those who are truly worthy, and these symbols are a vital clue.
Tamam tamam bay bay tamam. Tamam tamam anladım tamam. Tamam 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 yeter.
I'll continue to study them while you both search the depths of the forest.
Tamam diyorum susmuyor ya. Neyse susmaz zaten.
Uh, do we have to walk?
Of course you don't have to walk. Of all the adventures we've been on, have I ever left you without one of my cool inventions or vehicles?
Bakın buraya kendiliğinden açmış. Tamamen. Herhalde ben tamamen kırmıştım. Hatırlamıyorum tamamen de.
It's time to get the motorcycle fueled up for a drive.
Şurada galiba. Yok.
Explore the campsite.
K.
One of the campers should have the keys to the motorcycle.
Anahtar nerede? K. K nerede? K anahtar aynı anlamda ya.
When you're ready, see me at the end of the airfield.
Şu an bayağı bir yeri gezdim ama hala yok. Bakın. Find the key. Key falan diyor. Ama biz uğraşmayalım. Bayağı baktık zaten etrafa. Ben buradan alayım be. Nerede bakın. Ben göremiyorum şu an. Siz görebiliyorsunuz. Ee, yok abi. Kürek değil mi? Kürek. Kazma. Nerede abi o zaman? Bu mu? Bunların görünüşlerini değiştiriyorlar bazen. O yüzden bakıyorum. Bazen bunların görünüşlerini değiştirerek şey yapıyorlar. Şu artılara bakıyorum. Çünkü artılarda oluyor genellikle. Yok ya. Burada değil. Şuna bakalım. Burada olamaz zaten. Burası şey. Ama burada olabilir. Düğme mi? Ne o zaman ya? Şu şu şu. Hepsini bayağı açtım ya. Daha ne oldu? Şunu açalım. Burada da yok. Şunu aç, şunu aç, şunu aç, şunu aç. O nerede ya? Alamıyoruz mu? K yazılı. K yazarsan çıkmaz. Çünkü onun kendi aleti değil. Hı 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 hı. Nerede abi bu? Burada. Büyük ihtimal burada. Burada.
Yok ama neyse biz size bunlara bakın. Diny, Guide, Command falan. Bayağı bir yumurta var. Bayağı bir yumurta yok aslında. Neyse. Buradan bakalım şimdi. Bakın bu kimmiş? Danny. Guide. Bu size ileride çıkacak. Command. Ve o da soru işareti. Ha, bu diğer tık abi. Bakın bu diğer tık. İleride siz önünüze çıkacak, bunu öldüreceksiniz. Ha. Ha bak bunu bilebiliyoruz. Çıkıyor. Bu ne? Dur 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 dur. Bak bu koydum. Merkür. Az önceki de şey değil miydi ya? Swant koydu. Merkür. Hepsi aynı bunların. Ha, Merkür görünmüyor. Merkür görünmeyen bir şey. Motorbike. Ben bunu neden binemiyorum ya? Binem normal işte. Neden binemiyorum ben? Bin. Bilmiyor abi ya. İlla buna biniyor. Ben seni öldüremez miyim burada? Sadece buna biniyor. Şimdi orada alacağım biraz, birkaç tane daha kaldı. Onları sildik. Motorbike. Cihazı bunlar. Bunlara bakalım. Aklımı öldürmüyorum ya. Ben herkesi bir öldürebilir miyim? Kill. Kill ve E'leyelim. Kill ve E. Çat. Evet. Hepsi öldü. Bomboş. Az sonra gelir bunlar yine. Şimdi bakın oyunumuz size ilk önce buradan bir yere ışınlayacak illa. Bakın buradaki motor da gitmiş. Sen niye çalıştın? Bak o kendine söndü. Şimdi ona gelen yeni blok var mı? Tabii ki de var. Az, az önce gördünüz. Bakın burada bayağı iyi var bakın. Ama görünüşler değiştirilmiş. Bakın açık mavi yün. Açık mavi halı. Ama yine de bayağı güzel. Bakın hareket ediyor. Çok güzel. Bunları göreceğiz. Aha ya dönüyor. Bakın. Daha var mı yeni gelen? Aa bakın burada ya Enchant Run. O neymiş? Bu da Enchant. Bu da Enchant Run. E bu da Enchant Run. Bu da Enchant Run. Ama şekilleri değişik. Bakın bunda değişik bir şart var. Bunun üstüne değişik bir şart var. Bunun, bunun da üstüne değişik bir şart var. Aa, motor K K. Bakın burada. He bakın motor. Doğru, motoru bununla çalıştırıyormuşuz. Normal motoru nerede? Ha, motor var. Aa şey aldım ben. Motor var. Motosiklet. Ha. Şimdi mi?
Hadi bin ya. Alo. Binmiyor. Olmuyor ya. Evet, burada da hep hareket eden bir şey var. Bundan bir ev yapabilirsiniz. Mesela ben size küçük bir ev yapayım şurada. Ama fazla oyalanmayalım. Şöyle şu şekilde size bir göstereyim. Güzel bir ev olur bence. Hareketli, hareketli bir ev çünkü. Hareketli bir evin olmasını kim istemez ki? Yani ev kendinden gidiyor. Şu şekilde. Böyle güzel oldu bence, bakın. Bunu yeşilini de yapabilirsiniz. Ama bunu biraz küçük yapalım. Çünkü öbürü uzun sürdü azıcık ya da aynı şekilde yapalım. Bence hangisi daha güzel? Yeşil bana daha güzel gibi geldi ya. Şöyle koyalım bunları. Bence bayağı bir güzel oldu. Bunu da süre şöyle kapatarak şu şekilde. Evet, yeşil daha güzel oldu. Ama bakın bunlar hareket ettikçe oyun kasıyor. Onu söyleyeyim çünkü her zaman komut çalışıyor. Bir yerde illa bunu çalıştıran bir komut bloğu vardır. Koyunca oyun kasıyor bakın. Azıcık. Bu da böyle. Bundan da şöyle küçük bir ev tasarımı ya da üçlük bir ev tasarımı yapalım. Şöyle. Bu daha küçük bir ev olsun. Bundan da ev yapabilirsiniz. Bu da güzel. Aslında bu en iyisi abi. Mor. Evet. Zaman makinesi yaptım. Çiu. Bakın şimdi. Zaman makinesi. Yukarıdan buraya ışınlayacağım. Hop. Hop. Evet. Zaman makinesinden buraya ışınlandım. Gelecek, geçmişe gittim. Çok saçma. Ama siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Yine hareket ediyor. Bu da hareketli bir şey. Ama bakın burada bir de bunların halıları var. Böyle. Burada da böyle bir şey var. Bu da bayağı güzel. İşte en güzel bundan olur abi. Bakın şimdi. En güzeli bundan olur. Onu söyleyeyim. Şu şekilde. Ama bu yün abi. Bakın. Koyunca yün sesi geliyor. Şu şekilde. Ben şöyle yeniden yapayım şimdi, uzatmayalım. Evet böyle. Bence en güzel bundan oluyor. Ama hızlıca kızı kırılıyor. Bunlar kötü olur. Bunu boş verin. Şimdi de var burada. Şöyle göstereyim size. Kırmızı var. Daha daha yok. Bakın şöyle. Bakın soru işareti oluşturuyor bu. Bu buraya. E bunu da buraya koyun. Bakın. Aşağısı hareketlenmiyor. Bakın çok güzel bir şekilde. Böyle yapabilirsiniz bunda. Büyük soru işareti bu da. Bu da kırmızı olan. Öbürlerinin bu turuncuya da dönüşüyor. Kırmızıya da dönüşüyor. Pembe, pembe de oluyor aslında. Belli değil.
Şimdi isterseniz ben size haritayı gösterip hemen videoyu bitirelim. Şöyle haritayı göstereyim. Bayağı büyük bir haritası var oyunun. Bakın ışınlıyor. Bir süre sonra sizi ışınlıyor geri. Bir komut bloğu var burada. Bu komut bloğunu bulacağız. Nerede? Bu. Bakın. Bak. O ne? Aa! Aha! Buldum abi. Bakın. Şu aşağı yünleri gördünüz mü? O yünleri deyince bizi şey yaptı. Demek ki bu yünleri kırarsak ne olur peki? Nerede? Nereye gittim? Bir şey vardı orada. Bir şey görmüştüm, öyle gittim. Ha bakın. Burası. Görüyor musunuz abi? Bak. Bakın. Bunları kırınca hiçbir şekilde bizi götür geri atmıyor. Oyunda geri atan şey bu. Ve şu ileri gidebiliriz. Bakın şimdi. Orada bir komut bloğu var. Aha! Bakın. Burada birkaç tane şu bir mekanizma var. Burada böyle. Bunlar böyle bir şey yapıyor. Sizi buraya böyle bunları kopyalıyor, atıyor böyle. Bir şeyler yapıyor böyle. İşte. Haritada böyleydi. Bugün videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağ olun. Bay bay.